Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hepiniz hoş geldiniz. Allah inşallah her zaman bize hakkı konuşmayı, hakkın canlı şahidi olmayı nasip etsin. Hakkı hak olarak ortaya koyabilmeyi ve ona hakça şahit olmayı nasip etsin inşallah. Hamd alemlerin ve bizim Rabbimiz olan Allah'a, salat ve selam da eşsiz önderimiz, yegane baş öğretmenimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, onun tavizsiz takipçilerine olsun inşallah. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisan yefkahu kavli ve nefevvudu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Değerli misafirler, kardeşlerim, bugün bu aciz kardeşinize göre tarihin en netameli bir konusunu gündeme taşıyacağız. İslam'da kadın hep istismar, tarih boyunca hep istismara uğramış bir konu. Gerçekten de varlık, çoğu kere varlık gösterilememiş, hakları iade edilememiş bir mevzu. Dolayısıyla kadın meselesi yaratılıştan bu yana gerçekten ciddi istismarlar geçirmiş, ciddi netamelerle yüz yüze kalınmış bir mevzu. Öyle ki kah geleneğin kıskacında can çekişmiş kadınlık hakları, kadının olması gereken yer, konum yahut da bazen de din adına din dışı algılarla bir takım baskılara maruz kalmış, yine olması gereken yerden ve konumdan uzak tutulmuş veyahut da bazen de günümüzde olduğu gibi kadın erkek eşittir gibi kulağa hoş gelen özgürlükçü söylemlerle ciddi anlamda istismara uğramış ve gerçekten de adeta nesnelleştirilmiş, istismarların en büyüğüne maruz kalmış bir mevzu. Tarih sürecinde yaşanılan, yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği dönemdeki konuyu hep herkes biliyor diye düşünüyorum. İşte diri diri gömüldüğü, hiçe sayıldığı, fikri sorulmadığı, acaba hatta bir dönemde insan mı değil mi diye tartışıldığı bir mevzu, kadın mevzusu. Bizim kanaatimize göre bu zamana kadar, yaşadığımız sürece kadar ve bundan sonra da aynı şekilde sürecek gibi de gözüküyor. İki konu kadın olması gereken yerde, olması gereken konumda ve olması gerektiği sorumlulukları yerine getirmesi noktasında ciddi engel teşkil etmiş. Olması gereken yere de ciddi engel olmuş. Taşıması gereken sorumlulukları için de ciddi engel olmuş. Bunlardan bir tanesi Geleneksel algı. Bu geleneksel algıyı din dışı, din gibi gözüken, gösterilen algıları da kastediyorum, kültürel algıları da kastediyorum. Bu algı kadına yeri dört duvar arasıdır mantığıyla amenna, evlerinizde vakarla oturun mesajını kastetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Evlerinizde vakarla oturun mesajını kastetmeden kadının yeri dört duvar arasıdır. Erkek kardeşlerim de kusura bakmasın, sanki sadece görevi bir erkeği yemesiyle, içmesiyle, ütüsüyle memnun etmekten ibaret sayılan, gerçekten de evde evcilik oynamaya mahkum edilmiş, hayatı yatak odası, oturma odası ve mutfak ekseninde dolaşan bir algı. Bu algı öyle bir gerçekten kadın mevzusunda kadınlarımızı, yani bunda hep istismara, parantez arası söyleyeyim hanımlar, hep yani istismar eden de suç olmaz, istismar edilmemek de gerekiyor deyip parantezi kapatayım. Hep istismar edenlerde suç yok. İstismara uğrayan, istismara uğradığını fark ettiği halde hala oku ve yazı Allah-u Teala'nın İkra ayetine dönmeyen bizlerde de suç var ama sonuçta bir vakayı kendi aciz kanaatimizce konuya geçmeden önce ortaya koymak istiyorum. Bu geleneksel algıda işte dört duvar arasında gerçekten toplumsal, siyasi, içtimai meselelerde saçı uzun muamelesi gören, fikri sorulmayan pasivize bir hayat, böyle bir hayat. Ev hanımı sıfatıyla biçilen bir rol var ve fakat bu rol biraz önce de söylediğim gibi gerçekten çocukların evcilik oyunu gibi dantela günleri ya da pasta börek günleri vesaire gibi böyle bir hayat önüne sürülmüş ve maalesef böyle bir hayata mahkum olan kadınların sayısı da hiç azımsanmayacak kadar çok. Diğer ikinci nokta ise çıkış nedenleri çok olsa dahi belki biraz da buna tepki olsun diye özgürlükçü, kadın erkek eşitliğinde erkeklerle yarışan modernist bir algının, seküler modernist bir algının yaygınlık hale gelmesi ve gerçekten eşitlik savaşı vereceğim diye toplumsal alanda olmaması gereken yerlerde de varlık göstermeye çalışması ve bununla da beraber dengelerin alt üst olup adeta gerçekten nesne haline gelen bir pozisyonla yüz yüzeyiz.
Birisi, bahsettiğim birinci algı kadını pasifleştirirken gerçekten de toplumsal, siyasi, içtimai ve hatta ticari meselelerde gerçekten çok pasif, görüşü alınmayan bir noktaya getirirken, ikinci noktası da bahsettiğim ikinci nokta da gerçekten kadını kadınlığından çıkarmış oldu. Ve ne acıdır ki adı Müslüman olan çoğu başımızda başörtümüzle birlikte bu algının peşinden sürüklenir hale geldik. Oysa İslam'la beraber kadın yeri ve konumu açısından, hakları açısından rahat bir nefes almış ve dolayısıyla Allah-u Teala onu kul olarak muhatap almış, olması gereken yere tevdi etmiş, bırakmıştı. Gerçekten de bir dönemde bu noktada kadınların toplumsal veya sorumluluklu olması gereken yerde ve sorumlulukları açısından olması gereken her alanda asr-ı saadet döneminde var olduklarını görüyoruz. Olması gereken her alanda. Her alan demiyoruz. Allah'ın çizdiği olması gereken her alanda var olduklarını görüyoruz. Fakat süreç yine bize bırakılıp, emanet bırakılıp gidildikten sonra farklı noktalarda işlemiş ve gelinen noktada yine üzülerek ifade edelim, istisnalar kaideyi bozmazlar ama kadın yine olması gereken yerde midir diye bir tartışma sorusu gibi açabiliriz ve bu konuda benim acizane kanaatim maalesef olumsuz cevap veriyor. Yani olmamız gereken yerde değiliz. Henüz daha çağa damga vuracak program, proje ve müfredatlarla çağın Atasoy Müftüoğlu Hoca'nın da ifade ettiği gibi kalbini çalabilmiş, neslimize yol verebilmiş, yön verebilmiş değiliz. Henüz o pozisyona istisnalarımız belki vardır ama acizane ben böyle düşünüyorum. İslam'da kadının yeri neresidir, konumu nedir? Allah-u Teala bizi bir erkek ve bir dişiden yarattığını, ikimizi de kul olarak muhatap aldığını ve dolayısıyla en büyük konum yeri kadın içinde, erkek içinde kul olmaktır diye ifade etmek istiyorum. Kuldan daha büyük bir kul olmaktan daha büyük bir konum, kul olmaktan daha büyük bir şeref olmasa gerek. Kul olarak kadına bir takım sıfatlar, bir takım mevkiler, bir takım konumlar, bir takım yerler Rabbil Alemin Azze ve Celle tasnif etmiş. İşte bu noktada kadına muvahhid bir imanla, muttaki bir şekilde bir yaşam ve mücahide sıfatlarıyla önce onun kul olduğunu, sonra zevç olduğunu, sonra ana olduğunu ayet ve hadislerden okuyoruz. Müslüman kadının İslam'daki konumu kuldur. Kulluk görevinin içerisinde en büyük oturtulduğu makam eş, zevç olmaktır ve ana olmaktır.
Ve Allahu Teala biraz önce de ifade ettiğim gibi kimliğimizin ana maddelerini oluşturan muvahhid bir kimlik, muttaki bir hayat ve mücahide bir çaba ile bizlerin olması gereken yeri bu üç noktada özetlemek mümkündür. Yani erkeğimiz ve kadınımız bize çizilmiş olan alanda gerçekten muvahhid bir imanla, muttaki bir takva elbisesini üzerimize giyerek, muttaki bir ahlakla, muttaki bir hareketle, muttaki bir amelle ve aynı zamanda da cehdimizi ölene kadar hiç düşürmeyeceğimiz bir mücahide bir kimlikle bizim sorumluluklarımızı beyan etmiştir değerli kardeşler. Şimdi biraz önce ifade ettim, dedim ki İslam'daki konumu öncelikle kulluktur. Fakat gerçekten kavram kargaşasının yaşandığı bir ülkede yaşıyoruz. Adımız Müslüman olmamıza rağmen kulluk kavramının Kur'an'dan veya başka kavramlarında, yani hayatımızda Kur'ani kavramları yine aynı merkezinden öğrenmediğimiz için geleneksel din algısının kulağımıza fısıldadıklarıyla yön buluyoruz o kavramlara. Kulluk ne demektir diye baktığımızda insanın boyun eğmesi, itaat etmesi, itirazsız itaat etmesi olarak öz bir ifadeyle açıklanıyor. Demek ki biz kulsak, eğer kulluğumuzun da farkındaysak, tevhid, la ilahe illallah kelimesiyle de safımızı bilinçli bir şekilde tercih yapıp Allah'tan yana koyduysak tercihimizi, o halde biz kulluğumuzu ilan etmiş oluyoruz. Peki bu kulluğu ilan ederken kulluk kavramının altı nasıl dolacak? Namazla, oruçla değil. Elbette ki hayatta her şeyi Allah'a sorarak yaşamanın ve yapmanın adıdır. Her şeyi ama. Yani olumlu veya olumsuz kavgalarımıza kadar çözüm yollarını Allahu Teala'ya sorarak yaşamanın ve Allah'ın emrettiği, Resulullah'ın öngördüğü şekilde yaşamanın adına kulluk deniyor. Rabbimiz Zariyat, hepinizin bildiği gibi Zariyat suresinin 56. ayet-i kerimesinde ben insanları ve cinleri, şu ifadenin altını çizmek istiyorum, yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Yalnızca. Ya ve biz Fatiha'da da bunu çok her gün defalarca tekrar ediyoruz. Yalnızca sana kulluk ederiz. Allahu Teala bizden kulluk istemiyor ki. Gerçekten Allah bizden kulluk istemiyor. Yalnızca kendisine kulluk etmemizi istiyor. Dolayısıyla kulluk kavramının geldiği manayla açacak olursak, o zaman hayatta Allahu Teala'yı yalnızca tek olarak otorite bilip, yalnızca hüküm ve yasaları, emir ve yasakları ondan alıp hayatımızı yalnızca onun istediği şekilde yönlendirmenin adına kulluk deniliyor. Yalnızca onun. Yani biz işte namazda emri Allah'tan, hacda emri Allah'tan, oruçta emri Allah'tan, tesettürde emri Allah'tan ama şeklini bir modernizmden alamayız.
Ya da işte bir takım emirleri Allah'tan, o miras bölümünü başka bir yerden alamayız. Ya da sorunlarımızın hallini başka yerlerde arayamayız. Ya ne demek? Hepimiz tevhidden yana tavır alan, tercihini İslam kimliğinden yana koyan insanların her şeylerini tek otorite Allahu Teala bilerek Allah'tan almak kulluklarının gereği. Bizim yaratılış gayemiz bu. Bu çerçevede Allah kadına ve erkeğe çeşitli sorun, yani bu kulluk çerçevesinde çeşitli sorumluluklar yüklemiş ve kadın ve erkeğe bazı roller vermiş. Bu roller toplumsal alanda da var, aile hayatında da var, hayatın her alanında var. Rolleri değiştirdiğimiz için dengesizlikler oluyor ya da birbirimizle rol yarışı yaptığımız için dengesizlikler oluyor. Dolayısıyla Allah'ın bize biçtiği role razı olarak olmamız gereken her noktada olma sorumluluğumuz var kadın olarak. Her noktada, yani bizim yerimiz, evet, vakarla oturduğumuz zaman evlerimizdir. Amenna. Fakat toplumsal dertler için evimizden çıkarken yine vakarla çıkarak o toplumsal dertlere mutlaka elimizin hamuruyla bulaşmak zorundayız. Hamur yoğuran ellerimiz aynı şekilde neslimizi de yoğurarak şekil verip onları muvahhid bir topluluk haline, muvahhid bir kul, muvahhid bir çocuk, muvahhid bir genç veya muvahhid bir insan, bir kul haline getirene kadar yoğurmak yine Müslüman kadınların genel anlamda üzerine olmuş olan bir sorumluluktur. Biraz önce ifade ettiğim gibi Allah'tır rolleri belirleyen.